Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size un helvası kurabiyesi yapacağım. Ben denedim ve gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hemen tarifimizin yapılışına geçiyorum. Öncelikle tavamıza 2 su bardağı kadar unu alıyoruz. Unun kokusu çıkana kadar ve rengi değişene kadar kavuruyoruz. Aynı un helvası yaptığınızı düşünün. O şekilde başlıyoruz. Unun rengi değiştikten sonra bunu kenara alıp soğumasını bekleyeceğiz. Diğer malzemelerle soğuduktan sonra karıştıracağız. Ben bazı kısımlarını hızlı geçtim. Gördüğünüz gibi unun rengi değişti. Kenarıya aldım, soğuttum. Daha sonra boş bir kabın içerisine aldım. Üzerine de 1 su bardağı kadar pudra şekeri ilave ediyorum. 1 çay bardağı kadar sıvıyağ ilave ediyorum. 125 gram margarin. 1 yumurta ekliyorum. 1 paket şekerli vanilya ve 1 tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu ekliyorum. Bütün bu karışımı şu an elimi pisletmeden kaşıkla biraz ezmeye çalışıyorum birbirine karışması için. Şimdi elimle yoğuracağım. Şimdi içerisine unumu ilave ediyorum. Hem eleyeceğim hem de alabildiğince un ekleyeceğim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur haline geldiğinde un eklemeyi bırakacağım.
Hamurumu yoğuruyorum. Ben bu kısımları hızlı geçtim. Hamurumu toparladım. Şimdi içerisinden ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar alıp elimde yuvarlamaya başlayacağım. Elinizde yuvarlarken biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü unu kavurmamız kaynaklı sanırım. Sanki böyle elinizde dağılacak gibi bir hamur kıvamında duruyor. Ama yuvarlamaya devam ettikten sonra elinizin ısısıyla, margarinin de etkisiyle istediğiniz pürüzsüz hale gelebiliyor. Ben bu şekilde pizza kesiciyle şekiller verdim. İsterseniz şekil vermeyebilirsiniz ya da kapak yardımıyla da şekil verebilirsiniz. Bütün kurabiyeler için aynı işlemi yapıyorum. Bu arada fırınınızı ısıtmaya başlayabilirsiniz. 180 derece alt üst ayar ve fanlı bir şekilde pişirdim. Yaklaşık 10-15 dakika kadar bir sürede pişiyor ama muhakkak kontrollü bir şekilde pişirin. Bu tarz kurabiyeler genelde ilk sıcağındayken elinize almaya kalktığınızda dağılacak gibi oluyor. Bu sefer aa pişmedi mi gibi bir izlenim uyanıp devam ediyoruz pişirmeye. Bu sefer çok kuru oluyor. O yüzden çok fazla dikkatli pişirin. Altı üstü kızardıysa pişmiş demektir. Bütün kurabiyeler için aynı işlemi yapıyorum. Ve hepsini tamamladım. Şimdi fırına gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti. Biraz çatlama oluyor piştikten sonra. Ben bir de kesik attığım için ekstra çatlak görünüyor. Eğer siz çatlak görünüm olsun istemiyorsanız normal düz bir şekilde yuvarlak yapabilirsiniz. Şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Ben bir kısmını süsledim ama size göstermek adına tekrar birkaç kurabiye üzerinde göstereceğim. Fındık kremasını bir krema torbasının içerisine geçirdim. Ucundaki de pasta duyu. Kurabiyelerin üzerine bu şekilde sıkıyorum ve bırakıyorum. Sıkıyorum ve bırakıyorum. Bu arada küçük bir öneride bulunmak istiyorum. Ben bu kurabiye ilk yediğimde acaba şerbetli nasıl olur diye düşünmüştüm. Bu sefer kurabiyeler soğuk olduğu için bir bardak sütü ısıttım ve kurabiyeyi içerisinde birkaç saniye kadar böyle bastırıp kenarıya çektim ve dinlenmeye bıraktım. Yani ıslak kurabiye gibi düşünün. Nasıl brownie kurabiye yapıyoruz. Ve inanılmaz derecede güzel oldu. Hatta normal halinden daha da çok beğendim. İsterseniz bu tarifi denerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, tarifimi beğendiyseniz yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.